Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu pilav yapacağım. Önce tavuklarımı haşlayacağım. İçerisine iki tane defne yaprağı bırakıyorum. Tavuklarımı haşladım. Tepsimin içine pirincimi alıyorum. İsterseniz arkadaşlar siz bunu bulgurla da yapabilirsiniz. Soğanımı ilave ediyorum. Domates, kapya biber ilave ediyorum. Yeşil biber ilave ediyorum. Ve baharatlarımı ilave ediyorum. Pul biber, tuz, kimyon, karabiber ama dilerseniz siz istediğiniz şekilde baharatları damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Bunu bu şekilde güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Bütün malzemeyi birbirine yedireceğim. Malzememi karıştırdım. Arkadaşlar ben nohut da koyacaktım. Nohudu unutmuşum. Şöyle bir nohutla da karıştırıyorum. Bu şekilde tepsimi üzerine yerleştiriyorum. Şimdi üzerine tavuğumu ilave ediyorum.
Bu şekilde yerleştireceğim tavuğumu. Koyduğunuz pirince göre ister e, tavuk suyu ister normal sudan ilave edebilirsiniz. Ben tavuk suyu kullanıyorum. Yemeğimi bu şekilde fırına veriyorum. Pilavımız pişti arkadaşlar. Şimdi ben üzerine tereyağı gezdiriyorum. Bu şekilde karıştıracağım. Pilavımı servis tabağıma alıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.